Merhabalar, Alt Üst'e hoş geldiniz.
Merhaba, bu hafta konuşacağımız konu Türkiye'de sanatçı olmanın zorlukları. Konuğumuzsa Zeynep Köse. Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler öncelikle beni ağırladığınız için. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok mutluyuz.
Biz teşekkür ederiz.
Sonunda bir araya gelebildiğimiz için de <laughs> biraz çaba sarf ettik bunun için.
Evet, en sonunda.
Bize
Kendisi asla ulaşılmaz çünkü yani kıyamam sana.
Asla, asla. Ülke gündemi bitmiyor, dünya gündemi bitmiyor.
Tabii.
Sürekli yeni şeylerle hemhal olduğumuz için orada biraz sıkıntılar oluyor anca
Evet.
Ben heyecanlıyım mesela Zeynep'le program
buluşabildik.
Çok uzun zamandır beklediğimiz bir şeydi.
yapacağımız için. Evet, bekliyoruz çünkü.
Altı sohbetlere de alacağız sonra.
Evet.
İnşallah güzel günler yaşadığımızda. <laughs>
<laughs>
Ya bir de çok kısaca Zeynep'i biraz anlatır mısın? Ne yapıyor Zeynep? Yani seni tanıyorlar muhtemelen ama yine de senden seni bir dinleyelim.
Oyuncuyum. Bu ülkede yaşayan <laughs> hepimiz gibi yaşamaya çalışıyoruz şeklinde. Oyunculuk yapıyorum, tiyatro yapıyorum, dizi yapıyorum, mesleğimi icra etmeye çalışıyorum. Onun dışında hayattan keyif alarak da bu hayatı tamamlamayı planlıyorum ama bakalım hayat.
Harika. Hadi bakalım.
İnşallah.
Sorulara geçelim mi?
Başla bakalım.
Nasıl isterseniz.
Tamam. Türkiye'de bir sanatçı olarak yaşadığın sorunlar nedir?
Türkiye'de bu mesleği yapmak çok zor. Çünkü bence bir ayağı ekonomi,
Hı hı.
Hı hı.
bir ayağı da kültürel durumlar. Çünkü kültür olarak öyle bir kültürden gelmiyoruz. Türkiye'de bizim ülkemiz hani çocukluğu itibariyle hani sanattır, yönlendirmedir,
Hı hı.
Hı hı.
tiyatrolar, konserler vesaire olsun. Buna tabii yani böyle bir kültürden gelmiyoruz.
Buna entegre değiliz, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Böyle bir kültürden gelmediğimiz için de bunu aşılamanın bir yolu doğal olarak insanlar değil biraz daha devlet eli vesaire ve bununla ilgili bir yapılandırma vesaire olması gerekir.
Hı hı.
Buralarda zaten tökezliyoruz. Onun haricinde ekonomi çok ciddi bir sıkıntı.
Hı hı.
Çünkü mesela Deniz'in iki tane çocuğu var ama çocukları doğduğu gün itibariyle ya da hamileyken bile çocuklarım konservatuara gitse ay ne kadar harika olur, bir tane daha fazla say çıksa işte falan <laughs> filan vesaire gibi bunların hayallerini kurmak bir ebeveyn için çok zor olsa gerek.
Keşke. Evet.
Ben olsam hani bugün bir konservatuar mezunu olan bir oyuncu olarak kalkıp düşündüğümde bilemiyorum yani çocuğumu yönlendirebilir miyim?
Hı hı. Sen çocuğunun gitmesini ister misin?
Hani genel olarak ailelerin söylediği bir şey vardır. Aman çocuğum önce altın bileziğin olsun kolunda.
Hı hı.
Evet.
Sonra bakarsın hobi olarak yaparsın.
İşte en büyük sıkıntımız bu zaten.
Oysa tabii oysa ki bu bir meslek.
Evet.
Fakat doğal olarak da ailelerimiz de öyle bir kültürde
Evet.
Hı hı.
büyümediler. O hikayenin içinde olmadığınız için ona mesafe koyuyorsunuz. Şartlar, ekonomi ülkede o değil. Günün sonunda bugün bir tiyatro oyunu yapmak istediğimizde bunun oyunun telif ücretinden başlıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Tabii.
Oyuncu sayısı, teknik ekip, bunların hepsine harcanacak doğal olarak yövmiyeler, provası var, sahne kirası var.
Hı hı.
Ekonominin geldiği yer belli. Yani 7,5 lira simit olan,
Evet.
Tabii.
dışarıda susadım dediğinizde 5 liraya bir pet şişe su aldığınız bir ekonomide zaten sanat yapmak, sanatta bir şeylerle hemhal olmak bu çok zor bir şey.
Hı hı. Zor bir şey.
Çünkü klasik bir cümle vardır. Hani iki kalas bir heves ama bundan daha fazlasına ihtiyacımız var.
Evet.
Bunlar olmadığı için hayatımızda işin normalleri, normal haklarımız, yaşam koşullarımız olmadığı için bu tarz küçük cümlelerin arkasına sığınıyoruz.
Hı hı.
Oysa hayır.
Evet.
Tabii ki de kötü koşullardan, trajedilerden vesaireden tabii ki de üretim oluyor ama bu üretimi sağlıklı koşullarda seyirciyle ve dinleyiciyle buluşturmak gerekiyor.
Temel ihtiyaçların karşılanmadığı bir ülkede yaşıyoruz. İşte nedir o temel ihtiyaç? Barınma, beslenme, eğitim.
Tabii.
Hani bunların bile karşılanmadığı bir yerde sanat biraz daha herhalde yapılması zor bir şey olarak
Bir de
Tabii.
kalıyor.
özellikle hani sanat malzemeleri dediğimiz mesela bir resim sanatından bahsediyorum mesela.
Hı hı.
Hani çok çok pahalı aslında değil mi? Yani hani tuzunun kuru olması gerekiyor diye düşünüyorduk yani günümüz koşullarında biraz
Yani günümüz koşullarında evet.
Tabii.
tuzunun kuru olması gerekiyor.
Biraz önce aslında söylediğim şey, yani bir tiyatro oyunu yapmak istediğinde kalem kalem bütün her şeyi döktüğünde, var olan masraflara
Tabii.
Hı hı.
baktığında bu çok cesaret edilebilir bir şey değil. Günün sonunda zaten şu anda da kim tiyatro sahibi diye baktığında ya aileden varlıklı ya da yıllar
Hı hı.
Tabii.
içerisinde çok çalışıp ya da belli bir hikaye yaratabilmiş insanlar.
Hı hı.
Evet.
O da bugünün ekonomisiyle değil, dünün ekonomisiyle yapılmış şeyler.
Ekonomisiyle. Aynen öyle. Sence sanatın bu kadar değersiz görülmesi, ikincil bir şey olarak görülmesi mesleki olarak da politik bir tavır mı?
Onun etkisi var mıdır? Vardır ama dediğim gibi bence en temelde olan şey bu, yani 40 yıl önce de ne kadar oturmuştu.
Hı hı.
Yani bu mesele bizim kültürümüz, göçebe bir kültür olmamız, bazı şeylerin ne kadar yerleşip yerleşmediği. Tabii ki de yeni gelen devletler, politikalar vesaire bu hikayeyi güçlendirmeyi de tercih edebilir, bu yapıyı oluşturmayı da tercih edebilir, tercih etmeyebilir.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, deprem oluyor, felaketler oluyor ve önce tırnak içinde sanat baltalandı. Evet
Hı hı.
Evet.
öyle. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya önce sanat merkezlerini güçlendirmeye, ayak kaldırmaya çalıştırdılar.
Evet.
Doğal olarak burada <laughs> biz o değiliz ve sistem çok farklı.
Tabii.
Evet.
Yani bunu yalnızca politikayla bir cevabı da olduğunu düşünmüyorum. Bu genel ülke yapısıyla ilgili bir şey.
Kökten kökten değişmeli.
Evet ama politikayla şöyle bir ilişkisi olabilir diye düşünüyorum.
Onun için
Aslında politik dediğimiz şeyin içinde eğitim var ya, yani o devletin ideolojik bir aygıtı ya eğitim dediğimiz şey. O eğitim belki değişirse, bu benim tabii ki düşüncem, aslında bakışımız sanata değişir, hayatımızın içindeki yeri ve önemi değişir. Kültür değişen bir şey, değişebilen bir şey, akışkan bir şey aslında. Yani o yüzden evet söylediklerine katılıyorum ama başka bir sistem altında bambaşka bir ilişki kurabilir Türkiye ile sanat bence.
Yani mesela bizim eğitim sistemimize baktığında biz Deniz'le bunu konuşmuştuk zaten senden önce.
Hani resim, müzik gibi derslerimiz var ya mesela hani o kadar önemsenmiyor ki ben onu hatırlıyorum yani biz okuduğumuzda da öyleydi bence şimdi de öyle.
Evet, evet, tabii.
Hani resim ya aman işte müzik ne işte atıyorum 3 almış müzikten müzikten nasıl 3 aldın ya falan gibi bir tavır vardı hep yani hani bunun da kökten değişmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Mesela Avrupa ülkelerinde hani insanların yeteneklerine göre eğitim veriliyor ya ben çok iyi hatırlıyorum yani işte ben lisedeydim oradayken.
Evet.
Mesela resmi yeteneği varsa oraya doğru yönlendiriliyor ve bununla ilgili daha fazla ders alıyor. Ama bizde haftanın bir günü müydü hatırlamıyorum.
Ya biz tornadan çıkmış gibi çocuk yetiştiriyoruz.
Evet.
Tek tip bizim eğitim sistemimiz.
Aha,
O zaman çıkan çocuklardan da aynı yetiye sahip olmasını bekliyoruz. Yani çok ciddi bir işte drama yetisi olan ya da resim ya da müzik kulağı olan çocuk bizim eğitim sistemimizde değerli bir çocuk profili olmuyor maalesef. Ailelere burada görev düşüyor. Yani aile bilinçli olacak ki çocuktaki o yetiyi fark edecek, onun üzerine gidecek falan.
tabii.
Orada da hani çok büyük oranda ailenin tavrı senin dediğin gibi oluyor. Yani bir işi olsun da bunu da yandan yandan yapıversin gibi bir şey oluyor.
Hı hı. Ek iş olarak. Tabii.
Bu bir zihniyet meselesi. Değişmez mi? Değişir elbette ki yani. Umarım bir gün değişir yani.
Konservatuvardayken bir 3. sınıfta mıydım hatırlamıyordum. Hocamız şey diyordu. İşte oyunlara gideceksiniz, şu kitapları okuyacaksınız, şunu yapacaksınız <laughs> falan filan. Bir arkadaşımız şey dedi, hocam hangi parayla?
Evet.
<laughs> Yani
Evet bir de öyle bir şey var.
Tabii.
tabii yani ben konservatuvardan mezun olalı ortalama herhalde kaç yıl geçti?
Tabii.
<laughs>
Söyleme, söyleme olacak.
Ben 2008 mezunuyum. Yani <laughs> ben duruma baktığımızda ekonomi bak o zaman da aslında bugün kötü.
Ay biz de. <laughs>
Yani bugün çok kötü olabilir ama o zaman da kötüydü.
Hı hı.
Yani o zaman da biz
Evet.
Tabii.
bir kitapçıya giderdik, kart alırdık, taksit taksit paralar ödenir, onlar yapılır vesaire falan ödemeler yapılır. Hep bir sıkışıklık. Tiyatroların da öyle kazanıyor olmalı ki zaten o kadar çok hınca hınç dolu oluyor olmalı ki o çocuklar da zaten bedavaya giriyor olabilsin.
Devamlılık olsun. Evet.
Tabii.
Öğrenci olduğu için. Ne öğrenciye yetiyor ne de bugün yetişkin hayatımızda biz tırnak içinde paramızı kazanıyoruz, işimizi yapıyoruz. Yetiyor mu? Asla yetmiyor.
Yetmiyor.
Her şey çok karmaşık hale geldi ve doğal olarak zaten en temeldeki ilkokulda eğitimini bile eksik alırken hani ne nereye gidecek ve nasıl
Evet.
Hı hı.
gidecek bu tamamen ülkenin kültürel genel olarak bir yapısı. Ekonomi de bunu desteklemiyor ve zaten kuralları koyanlar da kuralları böyle koymuyorlar.
Hı hı. Bir oyuncu olarak oynadığın rollerde hiç toplum baskısı hissettin mi?
Karakterim üstünden bir baskı mı oynadım yani
Oynadığın karakterle ilgili, evet.
ben galiba şanslıyım. Aslında öyle çok büyük bir baskı hissetmedim.
Sevilen rollerde sevilen karakter oldu.
Hı hı.
Yani bir şekilde
Hı hı. Çok toplum normlarına ters bir karakter oynamadın mı şimdiye kadar?
aslında oynadım. Yani öyle, yani terslik neye göre terslik? Bence aslında ters olan bir şey yok.
Hı hı.
Hikayeyi nasıl anlattığımız, hikayeyi nasıl ele aldığımız önemli.
Hı hı.
Burada ters bir şey yok. Bu toplumda, dünyada ne kadar çok insan varsa o kadar çok hikaye var ve biz bir şekilde o senaryoda bu hikaye yazıldıysa, bir yönetmen bu hikayeyi çekecekse ben de onun bir parçası olarak bunu oynayacağım. Oynadığım şeyin ne olduğunun bir önemi yok. Yani ben Hayat Kadını'nda oynadım.
Hı hı.
Pavyonda az solist olan bir kadını da oynadım.
Hı hı.
Zaten olmamalı yani.
Ya da neye göre, kime göre kötü, neye göre ötekileştirme.
Olmamalı tabii ki.
Bu bana çok saçma geliyor.
Evet.
Yani senin beğendiğin düzlemde oynarsam tamam, seninkinde oynarsam hayır.
Hı hı.
İyi de ben bu anlattığımız hikayede birilerine değecek.
Hayatın içinde hepsi var zaten.
Yani öyle bir opsiyonu yok ki. Yani neye nasıl yapabilirsin?
Evet.
Selma'yı oynadığım için, Selma Hünel'i oynadığım için, bir az solist olarak oynadığım için birileri kötü mü buluyor?
Hı hı. Hı hı.
Vallahi bilmem, 15 yıl geçti hala kötü diyen yok. Demek ki değil. Şimdi karakteri sevdiysen, o hikayenin için onu sevdiysen kötüleyecek de bir şey bulamıyorsun.
Hı hı.
Bu sansüre giriyor.
Hı hı.
Ve bu sansür doğal olarak hayatımızın her alanında bize yansıyor.
Evet.
Ve onun bunun ne giydiğiyle, yalnızca yaptığım işle değil.
Hı hı.
Niye bu kadar dolgu yaptığına geliyor.
Tabii ki. Hı hı.
Tabii.
Neden bu kadar göbeklisine geliyor, neden ona geliyor?
Geliyor, evet.
Ya pandemi geçti, depremler, seller, ölüyoruz ya.
Hı hı.
Yani hani <laughs> çok da önemli değil. Biraz yargılardan arınmak, biraz daha bıçaklarımızı indirmek lazım.
Senin çok da kulak astığın, evet, bir şey değil bence toplumsal baskı. Yani oluyorsa da sen orada olmadığın için zihnen, olduysa da sen orada değilsin bence yani.
Hı hı.
Hani o baskının hiç yaşamamışsın hayatındaki etkisini. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü senin zihnin orada değil. Yani biraz bu umursamakla da alakalı bir şey ya sonuçta. Sadece aslında oyuncu olarak değil, hepimiz kadın olarak bir kere kadın olduğun
Tabii.
Tabii.
zaman bunu çok fazla hissediyorsun. İşte senin söylediğin gibi dudağındaki dolgudan kilo aldığına verdiğine kadar, öyle gülünmez öyle oturulmaza kadar, ama
Tabii.
Tabii.
ne kadar umursarsan o kadar hayatın içine enjekte ediyorsun.
Tabii.
O yüzden hani az buçuk da birbirimizi tanıdığımız için <laughs> çok da umursamıyoruz.
<laughs> Şimdi dostlar arasında konuşuyoruz falan diye. Evet ama mesela şöyle şeyler de tabii ki de yaşadım yani atıyorum. O saç öyle mi olur? Yani işte sosyal medyadaki o klasik olarak o klavye kahramanlığı.
Evet, tabii.
Hı hı.
Hani ya evde Allah aşkına aynaya baktığında kendinden mutsuz olacağın 20 bin tane şey var ve bununla savaşıyorsun.
Evet.
Derdin tasan bitti, benle mi uğraşıyorsun?
Evet.
Boş ver. Hani noktası geliyor. Boş ver.
Hı hı.
Sen de kadınsın, ben de kadınım.
Evet.
Ve bunu erkeklerden çok biz de yapabiliyoruz birbirimize.
Evet, tabii tabii tabii, kesinlikle.
Evet. Hani bu anlamda üzücü.
Sanat alanında torpil işliyor mu sence? Yani hem üniversiteye girişte hem işte iş bulma serüveninde böyle bir torpil var mı?
Bence torpil dünyanın her yerinde, her sektörde bence zaten İşliyor ve var.
Var.
Ve bence bu bir asla normal ya da doğru bulduğumuz ya da böyle olmalıdır gibi bir şey değil.
Hı hı.
Fakat bu dünyanın bir gerçeği. Yalnızca sanatta değil, senin işinde, benim işimde, onun işinde
Tabii.
Evet.
fark etmiyor. Yani bir bakkala çırak girecekse de hani o en azından güvendiğin biridir, senin
Hı hı.
Hı hı.
bir tanıdığındır, onun bir şeyidir. Yani günün sonunda bir şekilde <laughs> var yani var.
Bir şekilde o işliyor. Evet.
Aslında günümüzde maalesef torpilin de karşılığı aslında vasıfsız insanların bu da boşta kalmasın, eli ekmek tutsun, bunun da
Evet.
Hı hı.
bir ailesi var. E tamam ama o vasıflı olan bunun eğitimini almış vesaire, o
Tabii.
Tabii.
insan orada değil, hani orada çalışmıyor.
Hı hı.
O anlamda tabii ki de hak yeniyor ve keşke böyle olmasa yani.
Ama var yani.
Keşke ama
Ya bence senin söylediğin şey, biz de son yıllarda o şeyi kaybettik. Bütün alanlarda kaybettik ya, hani o adaletle alım yapma, işte işe yerleştirme, bir takım insanları bir takım yerlere koyma falan.
hı hı. Tabii.
O noktada çok trajik şeyler var yani. Çok alakasız insanlar.
Ya bir de şöyle bir durum, hani yaptın da hani şey gibi, tamam ya hani geldin buraya hırsızlık yapacaksın.
Evet.
Ya şunu aldın da atıyorum kalorifer borusunu alma gibi bir durum var ya.
Tabii. Evet.
Yani o binaya ait. Yani tamam hani aldın bardağı, aldın şu sandalyeyi, aldın bir tane kamerayı, tripodu para yapar, anladım ihtiyacı var peki tamam.
Evet.
Ama ne bileyim onu alma bari. Yani artık işin o kadar çok, yani insanız yani yüzyıllar önce de hırsızlık vardı, bugün de var.
Tabii.
Torpil yüzyıllar önce de vardı, bugün de var.
Evet.
Evet.
Ama artık hani bir parçada hani
Göz, evet, evet.
Göze parmak sokma.
işi adabıyla yapmak ya, bu doğrudur diye demiyorum.
Yani Güzel Sanatlar Fakültesine de yani hani tutup ilahiyattan birini alıp koymazsın mesela. Yani hani dekan olarak. Hani bu artık hani son radde yani.
Evet, olmamalı yani. Tabii.
Hani evet dediğine geliyor işte yani. Hani
Gözüne soka soka.
Her şeyde
her
Tabii.
tabii.
dönemde yapılıyordu bu ama hani bunun bile bir adabı varsa eğer evet <laughs> o olması yani.
Hı hı. Yapılıyor tabii ki. Raconu vardır değil mi? <laughs> Aslında baktığında.
Yani düşün hani yeterlilik sınavında söylediğin örnekten yola çıkıyorum. Hani ne olacak? Kulağı olacak bir şey falan değil mi?
Hı hı.
Hani belli sınavlar var.
Tabii.
Yani bunlar olmadığında ve birini aldığında ben 4 sene boyunca o kişiyle beraber okuyacağım ve sonra o hayata atılacak ve beraber çalışacak yani o da.
Tabii.
Evet.
Fakat sen o donanımda olmayan birini alıyorsun. Bununla senin söylediğin de aynı şey zaten.
Tabii.
Yani biz buna şey yapıyorduk.
Tabii ki.
Abi tamam torpil abi. Ya nasıl olacak?
Hı hı.
Evet.
Yani 5 duyu kullanamıyor. Oyuncu dediğinde 5 duyunu kullanacaksın.
Evet.
Tabii.
Yani orada yokuz. Nasıl olacak bu falan.
Ve bu da zaten fazlalaştıkça ne oluyor?
Tabii bir de
İşte
Tabii.
sana senin
geriye gidiyoruz.
Tabii.
meslektaşın o yani sen karşılıklı mesela rol paslaşacaksın yani birbirinden besleneceksin ve karşına o gelecek 2 gün sonra işte bizim için de aynı şey.
Tabii.
Hı hı.
Medyanın halini şimdi görüyoruz mesela, değil mi?
Tabii ki.
Yani hani çünkü o senin meslektaşın ve siz beraber o mesleği icra edip ya buraya taşıyacaksınız ya buraya atacaksınız.
Tabii.
Ben şimdi bakıp üzülüyorum mesela. Çünkü en az güvenilen kurum haline geldi medya Türkiye'de. Bunun işte böyle gerekçeleri var yani maalesef.
Kesinlikle.
Ve şey durumu da çok rahatsız edici bir boyuta geldi. Yani kendi mesleğim adına gereksiz tabular. Onu yaptın böyle mi? Bunu yaptın.
Hmm.
Ya tamam 100 yıl önce de vardı ama hani yani 21. yüzyılda kadın hakları için bir sözleşmenin dayatılıyor olması ve buna mecbur bırakılmak gibi, yani
Korkunç.
Evet.
insan hakkı olarak zaten benim bu sözleşmeye hiç aslında ihtiyacım
İhtiyacın olmaması lazım.
Tabii.
olmadan sağlıklı kanunların beni koruduğu, adaletin sağlandığı zaten bir ülkede yaşamam gerekirken bir de bana mesela bu dayatılıyor.
Evet.
Ben bunun üstünden bunun savunmasını yapıyorum. Mesleğimde kendi adıma. Ama öpüştü.
Tabii.
Ahlaksız mısın? Bir şey mi hissettin? Bu sapkınlık ve sapıklık noktasında ve bu sağlıklı değil ve bu doğru değil.
Tabii. Evet. Her programda konuklarımızı alıp ondan sonra inşallah değişir.
Umut, umut, umut. <laughs> Bahar.
<laughs> Değiştireceğiz, böyle böyle değişecek.
Tabii, tabii.
Konuşa konuşa yani.
Tabii. Son sorumuza gelelim mi?
Hadi gelelim peki.
Çok güzel bir soru.
Evet.
<laughs> Hadi sor.
Sanattan sorumlu devlet bakanı olsaydın, eğitimde ilk neyi değiştirirdin?
Yarın uyandın bak.
Evet, uyandın.
Yarın uyandın.
Evet.
Sanattan sorumlu devlet bakanısın. Evet Zeynep'ciğim dediler sana. Göreviniz. Buyurunuz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu çok bir anda. <laughs> Bu büyük görevi bana verdi. Emin misiniz?
Ya verdiler.
Gerçekten mi? Yani ben...
Öyle farz et.
<laughs>
Biz verdik.
Biz verdik sana bu görevi.
Yani eğitim
Çok güzel soru.
yani zaten sanattaki eğitim sistemini de <laughs> burada bir sevgi dalgası oldu hemen diye.
Evet. Evet, oldu.
Eğitim sistemini zaten hani bir değiştirmek ve aslında zaten böyle bir eğitim olmalı mı ve eğitim bu mu olmalı sanatta üzerine ya da bu gerekli midir noktası.
Hı hı.
Not sistemini kaldırırdım, çok net söylüyorum.
Çok güzel.
Yani not sistemini kaldırırım gerçekten.
Hadi gözünüz aydın öğrenciler.
<laughs> Beni seçin, kaldırıyorum. <laughs> Yani bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani tarih sınavına girmek gibi değil, doğrusu yok bu hikayenin.
Tabii.
Birazcık daha kalıplardan, özellikle bizim gibi muhafaza etmeye alışkın toplumlarda biraz daha muhafaza etme halini
Hı hı.
Hı hı.
biraz çıkartıp biraz fütursuz olalım, biraz saçmalayalım, biraz rahatlayalım Noktasında aslında işe
Hı Öyle olmalı zaten.
Daha özgürleştirici bir eğitim modeli yani.
bakıyorum. Evet, tırnak içinde özgürlük kelimesi çok korkutan bir kelime. Fakat bence korkulmaması ve zaten yaşanması gereken bir kelime, rahat rahat, <laughs> gönül rahatlığıyla.
Hı hı. Evet.
Çünkü yani o kadar çok ürkmeye başladı ki insanlar özgürlük kelimesini bile söylerken bu bir taşkınlık, bu bir sapkınlık ve bu
Tabii.
Evet.
manyaklıkmış gibi. Hayır, hani sakin olalım, özgürce yaşayabiliriz, keyfimizce eğitimimizi alabiliriz, sanatımızı icra edebiliriz.
Hı hı.
İmkansız değil, yüzyıllardır bunu birçok ülke vesaire yapıyor yani.
Yani sen sonuç olarak diyorsun ki eğitimde köklü değişiklikler yapardım.
Yapardım.
Gelenekleri yıkan daha özgür bir eğitim kurardım ve not sistemini
Evet, kesinlikle.
Sistemini de kaldırırdım diyorsun.
kaldırırdım diyorsun.
Kaldırırdım
Benim oyum tamam.
<laughs> Benim de.
ve şöyle bir şey var. Geçenlerde de bunu konuşuyorduk. 18 yaş üniversiteye girme yaşı olmamalı. Bunu da kaldırıyorum.
Buyurulur.
Liseden liseye karışamam. Devletin o kısmına karışamam. Benim karışabildiğim nokta belli olduğu için sınırlarımı biliyorum, özgürlüğümü de o sınırların içerisinde oluşturuyorum <laughs> diyerek.
Evet. Sınırlarını da bilen bir bakan.
Onun için şeyi de kaldırıyorum. Liseden sonra konservatuvara 2 yıl gelmesinler. Önce dünyayı gezsinler. Atıyorum gerçekten gezsinler ya.
Hı hı.
Yani bir sırt çantası alıp bir trene atlasınlar, gezsinler.
Hı hı.
Orada barmenlik yapsınlar, orada bir kafede çalışsınlar, kitapçıda çalışsınlar, dünyayı gezsinler.
Vizyon açısından önemli zaten diyorsun.
Gezsinler, sonra gelsinler.
Hı hı.
Çünkü zaten sen daha duygularını keşfetmemişken, gerçekten aşk olmamış, aşık olmamışken, acı çekmemişken, bunu yalnızca lisedeki anılarına yazdığın bir defterinde bıraktığında olmuyor.
Hı hı.
Çünkü geldiğinde Shakespeare oynayacaksın.
Evet.
Hı hı.
Romeo Juliet oynayacaksın. Hadi bakalım nasıl olacak? Daha Romeo ile Juliet'in aşkını anlaman gerekiyor. Yani meseleyi anlaman gerekiyor.
Hı hı.
Hı hı.
Onun için 18 yaşına geldin konservatuvar. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Rahat olun. <laughs>
Vallahi çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Alt üst sohbetlere de alacağız seni zaten.
Kesinlikle geliyorum.
Hı hı.
Bir kere zaten bununla böyle bir ısındık. Her ne kadar üşüyor olsam da ısındık. Onun için yani ona zaten şimdi daha da...
Evet.
<laughs>
Yapacağız en kısa
Ayağı
Evet,
zamanda.
alışsın diyeydi bu.
inşallah. <laughs> Kesinlikle.
Sonra yine alacağız. Buyurunuz kapanışı yapınız Melda Hanım.
Hadi kapanışı ben <laughs> yok, siz daha güzel yapıyorsunuz.
Siz çok güzel yapıyorsunuz. <laughs> Estağfurullah.
Hadi bu sefer siz yapın.
Bu haftaki programımızda... <laughs>
Bu sefer Zeynep söylesin istersen. Abone olun diye.
Hadi söyle bakalım. Madem bakanla yaptık onu, okey.
Evet, hadi bakanımız bir çağrı yapın lütfen.
Bu haftaki konuğum...
Ters tutma kız.
Öyle mi? Pardon, özür diliyorum.
Şöyle ters yazmışız.
Çok, çok, hayır, çok tamamdır.
Biz ters yazmışız. Evet. <laughs>
<laughs> Alt Üst'ün bu haftaki konuğu bendim. Ben Zeynep Köse. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Her hafta yeni konuklarla, harika konularla sizlerle beraber olmaya devam edecek bu iki güzel kadın. <laughs> Ve ben de ara ara geleceğim. Teşekkürler.